S P Y sıfır altmış bir e, takım halinde e, otuz ikilik stor perde mekanizması. E, bu mekanizmayı aldığınızda elinize istediğiniz miktarda e, otuz ikilik boru ve aynı miktarda istediğiniz miktarda üst kasa, bir adet zincir mekanizması, bir adet boru sonu ayağı, e, bir adet boru sonu tıpası, erkek ve dişi olmak üzere toplam bu ürünler gelir. E, boru sonu tıpasını bu şekilde taktıktan sonra zincir mekanizmasını yuvaya takarsınız. Boru sonu ayağını da e, taktıktan sonra bu iki mekanizmayı üst sıraya geçirirsiniz. Bu ayaklarından e, geniş kasa bir üründür. E, bunun yanında bir adet de zincir gelmektedir. Zinciri de istediğiniz gibi kolay bir şekilde e, sistemimize takarak otuz ikilik bir adet e, istediğiniz ende genişlikte bir adet stor perde mekanizması elde etmiş olursunuz.